Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Gale çıkardık. Evet arkadaşlar, daha demin mega kutuda 6 yazdı. Bir dakika. Oha, ne oldu? Oyun dondu arkadaşlar. Neyse, bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. <clears throat> Böyle bir kapağını göstermek istedim. Neyse işte. Arkadaşlar, daha demin o mega kutudan şey çıktı. Gale çıktı arkadaşlar. 6 yazdı bakın. Şu mega kutudan çıktı. Şu mega kutudan. Hepsi şey sayesinde. Yeni Rose Colette sayesinde. Colette. Arkadaşlar, ilk defa 6 yazdı ve artık 26 tane karakterim var. Evet, şunlarınkisi de yükselmiş. Ay. Bir dakika. Niye Rosa'ya gelmedi ya? Rosa'ya gelse şurada işte bir tane power play açacaktım. Çok yakında. Bir gün kalmış. Öbürüne de 2 gün kalmış. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna başlayalım. Ya, çift hesaplaşma. Evet. Kardeşime de söyleyeceğim video bittikten sonra. Sabahın köründe şu an. Aa, gel gel gel. <laughs> Oğlum gelsene lan. Gelmiyor. Mal adam gelmiyor. Vıy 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 vıy. Obaley. Gidin lan. Allah belanı. Jack, öldür onları. Ne? Tam bir tane eksik olsa da bir şey olmaz. Arkadaşlar, montajlar nasıl yapılıyor bilmiyorum. Lütfen söyler misiniz? Lütfen. Abi niye ateş ediyormuş? Nita ölür. Ve ben de ayıdan kaçarım. Aa, ayı, ayı, ayı. Ve ayı gider. Hesaplaşma. Allah Allah. Son anda <laughs> kurtuldum. Evet, Jolenek mi? Nasıl bir ad var? Evet. Takımın birinci oldu. Kraliçe ve Jelonek 2020. Jelonek ne ad, ne lan? Evet arkadaşlar, bir kromatik çıkardım. Ve kardeşimde de vardı.
Evet. Yakında 51'de ilgini alacağım. Şimdi ne yapacağım ben? Evet arkadaşlar, bir Nulls Brawl'da mı çeksem diyorum ya bu videoda. İyi, Nulls Brawl çekeyim bir dakika. Evet arkadaşlar, Nulls Brawl burada. Böyle şeyler var işte. Mesela mega kutu açıyorum. Bunlar var. Sadece bu. Ben tüm karakterlerimi geliştirdim. Tabi bazılarının şey yok. Mesela şu yıldız güçleri ya da şey yok. Mesela kimin yok? Hepsini tamamladım mı? Ha, şimdi mesela Carl'ın şu aksesuarı yok. Bibi'nin yıldız gücü yok. Frank'in yok var. Mesela Bea'nin de yok arkadaşlar. Onları çıkarırım. Ve beautiful. Mesela Max Energy. Neyse işte böyle şeyler var. Lou gelse çok güzel oldu. Aa, One Hundred Collection. Çok iyi. Evet. Bunun varmış. Evet, bunun da var. Şimdi ben niye mi alıyorum bunu? Çünkü beni hep naniler öldürüyor arkadaşlar. Ay, bu ne lan? Kameramsı bir şey. Bir dakika, Rico'da var mı bu lan? Rico, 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 Rico. Ha. Bakayım Rico'da var mı? Yok, Rico'da çarpı var. Piper'da da eşittir var. Eşittir. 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 Neyse arkadaşlar, ben oyuna geçelim. Yalnız yıl... O nerede lan? Ha, buradaymış. Hadi oynayalım. 20 saniye kalıyor ve yani şeyim. Yani şey işte. Başladık. Bir dakika. Hı. Bir dakika, 2 dakika şurada saklanayım.
Ve şimdi düşman yenmeye gidiyorum. Ne oldu? Ha, of. Öleceğim, öleceğim. Şş. Aybüke, Aybüke gel, gel, gel. Şey olalım mı? Olmadı. Bir de sabahın köründe yapıyorum, çok acıktım. Kafam yetersiz çünkü bir de. Hey Crow, gelsene. Evet. Sıralama 7 mi? Üf, ne yedisi? Evet. Shelly, Shelly, Shelly. Shelly. Ben öldürdüm onu. Hayır, hayır, hayır. Gerizekalı Leon. Öldürürüm o Leon'u. Joker ölmüş zaten. Yine bıtık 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 diye. Ruhsat. Onu hep Japonca diyordu benim sınıf arkadaşlarım. Evet, lan şimdi seni öldürecek. Gel lan buraya. Gel, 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 gel. Ha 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 ha. Şu altın Leon'u öldürsem. Daş gibi. <laughs> Ve de 26 saniyede 26 saniyem kaldı. Urr, öldüreceğim seni, öldüreceğim, öldüreceğim. <laughs> Sıçtımın şeyi ya. 12, 13, 12 saniye falan kaldı. Bir uzakta doğuyorum. Sıçacağım ağzınıza şimdi ben sizin. Neredesiniz ulan? Neredesiniz? Nerede, nerede? Nerede, nerede, nerede? Evet. Şimdi ben biraz oyun kulüpler de var yani. Slash niye? Ne copy family. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsiniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Ve de yorum atanlara kalp atıyorum.